Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tarif paylaşacağım. Yufkadan börek, peynirli börek. Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi peynirli yufka böreğimizin malzemelerini sayıyorum. 2 tane yumurta, bir su bardağından yaklaşık 1-1,5 parmak az sıvı yağ, yine aynı şekilde yoğurt, yaklaşık 350 gram yarım yağlı beyaz peynir, 10-12 dal maydanoz ve 3 adet de yufka kullanacağım. Evet, böreğim için benim kullanmış olduğum fırın mini fırın. Yaklaşık 40 santim 30 santim boyutunda bir tepsim var. Onun için bu malzemeler uygun. Daha büyük bir tepsiniz varsa ona göre biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. Öncelikle böreğimin koyacağım tepsinin altını mevcut yağımdan biraz alıp şöyle yağlıyorum. Evet. Şimdi yağladım ve ilk yufkamı şöyle en alta yerleştiriyorum. Evet, şimdi bunu böyle kenara koydum. Şimdi önce bir harcımı karıştıracağım. 2 yumurta, yağımı koydum. Yoğurdumu koyuyorum. Çatal yardımıyla bunu iyi bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra şimdi peynirimi, bunu çatalla da yapabilirsiniz ama elle yapmak daha pratik. Şu şekilde elinizle hemen karıştırıp üzerine mayonezlerimizi koyalım. Maydanozlarımızı, ne mayonezi? Evet. Karışım tamam. Evet, şimdi harcımızı tabana gelecek şekilde şöyle Bu şekilde böyle koyduk. Evet, şimdi ikinci yufkamızı ortadan ikiye böldük ve daha sonra şu şekilde kırışık bir şekilde bastırmadan böyle hamur olmaması açısından bu şekilde yerleştiriyoruz. Diğerini de yan tarafına getireceğim. Şöyle. Evet. Daha sonra üzerine harcımdan döküyorum. Yalnız bundan sonra artık kaşığımla üzerine sürmüyorum. Çünkü bu şeyini almak istemiyorum. Çarşaf gibi yapısını almak istemiyorum. Şimdi peynirimi güzelce döküyorum. Peynirimizin yarım yağlı olması daha büyük bir lezzet verecek. Tam yağlı peynir kullanmıyoruz. Akıp gider çünkü. Lor ve çökelik de kullanabilirsiniz arzu ederseniz ama daha lezzetli olmasını istiyorsanız yarım yağlı peynir her zaman daha iyi bir çözüm olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan yukarıdan alt tarafın şeyini çok bozmadan bu şekilde koyduk. Evet, şimdi üçüncü yufkamı da aldım. Onu da aynı şekilde şöyle çarşaf çarşaf böyle koyduktan sonra özellikle şu köşeler şöyle diğer yufkanın üstüne geleceği kısımları şöyle yapıyorum ki öncelikle oralar hamur olmasın. Daha sonra bu alta getirmiş olduğum yufkaları üste doğru kapatıyorum.
Evet, geri kalan tüm harcı tepsinin üzerine döktüm. Şimdi fırça yardımıyla bunu hafifçe, çok bastırmadan, dikkat, hafifçe yayıyorum. Evet, şu şekilde. Şimdi bundan sonra bunun üzerine isteğe göre susam koyabilirsiniz ya da çörek otu koyabilirsiniz. Ben çörek otu koyacağım. Şu şekilde fazla olmamak kaydıyla şöyle gezdiriyorsunuz. Evet. Böreğimiz şu anda fırına girmeye hazır. 190 derecede üstü kızana kadar takribi olarak 40 dakika civarı böreği fırında kızartacaksınız. Ondan sonra dilimleyerek afiyetle yiyeceksiniz. Evet, böreğimiz hazır. Biraz dinlendi. Şimdi bunu dilimleyeceğim. Şöyle böreğimiz hazır. Evet, bugün sizlerle güzel bir peynirli yufka böreği tarifini paylaştık. Bundan sonra börek tariflerimiz de devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.